Beni YouTube'dan takip edenler trigonometriyi çok güzel bir şekilde öğrendi ve şimdi de genel tekrar testlerini çözerek çok güzel bir tekrar yapıyorlar. Eğer sen de trigonometride eksiğin varsa mutlaka YouTube kanalıma bir bak. Ben de o sırada güzel bir soru çözeyim. ABC dik üçgenmiş. AB BD'ye eşit diyor. Gençler o zaman bakın burada B'den ikizkenar gördüğün için bir dik indireceksin. Hangi üçgen için indireceksin? Tabii ki şu üçgen için indireceksin. İkizkenarda dik indirdiysen mutlaka kenar ortaydır. 8'i 4 4 ayırmışsındır. Peki gençler bu üçgende neyi gördüm? Bu üçgenin tamamını da dikten dik indiği için bir Öklit bağıntısı gördüm. O zaman h kare eşittir p çarpı k yapmam lazım. Burası 9 birim, burası 4 birim. O zaman h kare 36, yani burası 6 birim olacak. Artık bana rahatlıkla kotanjantı bulmak kalıyor. Kotanjant neydi? Komşu bölü karşıydı. Komşumda 4 var, karşımda 6 var. 4 bölü 6 yani 2 bölü 3 olacak. Bursa doğru cevapmış. Eğer bu soruyu ve çözümü beğendiysen daha fazlası için mutlaka YouTube'dan beni takibe al ve oradaki videoları izle. Kendine iyi bak, bay bay.